Önce pompalıyoruz. Sonra sıkmaya başlıyoruz. Yeni Zelanda'da bahçede çalışarak, bu işi yaparak saatte 20 dolar kazanabilirsiniz. 10 saat çalışsanız 200 dolar yapıyor bir günde. Çok güzel bir para. Yeni Zelanda'da günlük bu şekilde çok fazla iş var. Bahçede çalışmak olsun, tarlada çalışmak olsun. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Güzel bir fırsat. Bugün ben de bu bahçedeyim. <laughs> İşimiz gördüğünüz gibi çok kolay. Ve bir saatte 20 dolar cepte. Belki ben burada 4-5 saat çalışacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. Çok basit gördüğünüz gibi. <laughs> Burası bizim ev sahibinin bahçesi. Bugün biz izinliydik. Bizim bahçeyi bu şekilde temizlerseniz ben size para verebilirim dedi. Biz de kabul ettik tabii ki. Çalışmaya devam. Bu şekilde. Şimdi şurayı da yapacağım. Kolay iş, basit iş. Parası çok güzel. Manzara da bu şekilde. Burada da şu ev var. Bu ev sold. Gördüğünüz gibi satılmış. 1-2 hafta satılık ilanı vardı. Burada ilanlar bu şekilde. Önce satılık yazıyor. Ardından satıldığı zaman sold diye bu şekilde bir süre daha burada kalmaya devam ediyor. İşimizin başına dönelim. Pompalamasyon. Hadi bizim misyon. Bu şekilde bitkileri ilaçlıyoruz. Burada çok fazla böcek olabiliyor. Küçük örümcekler olabiliyor. Bunlardan bu şekilde kurtuluyoruz. Sadık da burada otlarla ilgileniyor. Biraz zehir veriyor. İzinli günümüzde duydu saatlik 20 doları, hemen uyandı sabahın 6.30'unda. Başladık çalışmaya. Şu an saat 10.30, 4,5, 4 saattir çalışıyoruz. 4 çarpı 20, 80 dolar. Hadi iyisin.
Akşam restoranda yeriz artık paraları. David, I finish here. Oba.
That's going to go on here. See it?
Here looks nice. Oh, it is new one, yeah?
Gonna go on there.
Here old. Şimdi birazdan buraya dökeceğiz bunu. Daha güzel gözükecek. Demin bu zehri kullanmıştım. Şimdi bu zehir ile devam ediyoruz. Para kasmaya devam ediyoruz. Yeni Zelanda'da tüm evler böyle bahçeli olduğu için bahçe temizliğini genelde ev sahipleri yapıyor. Ya da bahçe temizlikleriyle ilgilenen şirketler var. Onları arıyorlar. Onlar daha fazla para alıyor, mesela 35-40 dolar. Eğer profesyonelseniz bu işte saatlik 35-40 dolar mükemmel bir para. Biz şimdi acemi olduğumuz için bir de ev sahibimize hem yardım amaçlı hem de o bizim izinli olduğumuzu bildiği için ekstra biraz para kazanalım düşüncesiyle çalışabilir miyiz diye sordu. Biz de tabii ki dedik. Bu şekilde temizliğe devam ediyoruz. Ve ekstra güzel bir para kazanacağız. Bu şekilde Yeni Zelanda'da emeğinin karşılığını almak kolay ve kıymetli. Tadını çıkarıyoruz. Bahçe işini bitirdik. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şık ve temiz oldu. Paracıklarımızı da aldık. Allah bereket versin, ne diyelim. Şöyle güzel bir manzaramız var. O zaman görüşürüz.